Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Diyarbakır'dayız. Amedspor Iğdır Futbol Kulübü maçı öncesi önce şehri sonra da maçın atmosferini hem yaşamaya hem sizlere yaşatmaya geldik.
İnşallah.
Hüseyin, büyük bir maç. Amedspor ihtimaller dahilinde bugün şampiyonluğunu da ilan edebilir. Neler söylersin?
Ya çok büyük bir maç. Hani beklediğimiz bir atmosferdi ama bu kadar. Yani sabah dokuz buçuktan itibaren konvoyların olması, ondan sonra daha maça üç üç buçuk saat var. İnanılmaz bir yoğunluk. Tribünün içine e, alımlar başladı, giren insanlar. Çok güzel bir maç. Tabii ki e, Amedspor için şampiyonluk kilidinin çözüleceği bir maç.
Tabii.
Amedspor'un kazanması veya berabere kalması halinde Karaman Kastamonu maçının durumuna göre e, maçın e, Amedspor şampiyonluğu ilan edebilir. Güzel atmosfer. Uzun zamandır böyle e, herhangi bir Anadolu takımının maçını görmemiştim ben. Böyle bir kalabalık.
Özlemişiz.
Ondan dolayı zaten konvoylar, sesler mutlaka geliyordur. İleride tezahürat yapan stadın içinden tezahüratlar geliyor. Çok kaliteli bir atmosfer var. Bakalım Amedspor şampiyonluğu ilan edebilecek mi? Ama bu atmosferde olmak açıkçası benim için inanılmaz mutluluk verici.
Aynen.
Bu keyfi birlikte yaşayacağız inşallah.
Stadyuma oldukça uzak bir mesafedeyiz. Bakmayın yakın gözüküyor.
Aynen.
Sesten uzaklaşalım, o hengameden uzaklaşalım dedik ama mümkün değil. İki gündür şehirde inanılmaz bir fokurdama var. Şehir tabii ki şampiyonluk istiyor. Büyük oranda da garantilediler. Ancak şunu soracağım. Bugünkü maçla ilgili çok kısa. Sahanın içine girmeye çok gerek yok zaten.
Aha.
Ama ne olur ne biter Karaman'daki haber de tabii ki önemli.
Ya ben Kastamonuspor'un açıkçası moral anlamında büyük moral kaybettiğini düşünüyorum. Karaman'da mutlaka bir puan kaybı yaşayacağını düşünüyorum. Eğer Amedspor'da buradan galibiyet çıkarsa kolay bir maç değil, yine zor bir maç, Iğdır maçı. Ama bu havayla galibiyet çıkarsa ben Amedspor'un bugün şampiyonluğu ilan etmesini bekliyorum sevgili Ahmet.
Pekala. Şimdiden iyi seyirler dileyelim ama bir ricamız var sizden. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum.
Çocuklar, ben Iğdırspor'un başkanıyım. Lan forma var mı arabada? Yok değil mi? Şimdi akıl olacak getirsin. Selamünaleyküm.
Mutlu oldum Diyarbakır'da olmaktan. Ee, başkanım ve ekibi, Diyarbakır halkı gerçekten çok e, güzel karşıladılar bizi. Kendi evimdeyim, bir sorun yok. İsterim ki biz yenelim ama iyi oynayan kazanacaktır. Ee, Amedspor'da şampiyonluğa zaten bir adım kaldı. İnşallah şampiyon olurlar, gönüllerine göre olur. Ee, dostluk havası içinde geçeceğine inanıyorum.
Yılların özlemini inşallah Allah'ın izniyle e, bitireceğiz. Mutluyum, keyifliyim. Böyle bir şeyin de bana Allah tarafından kısmet edilmesi e, beni çok mutlu ediyor. E, tabii bu kulüpte emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. E, herkesin mutlaka bir emeği vardır. Serdar Hoca'nın da bir emeği var. Kendisine de e, playoff yolunda e, gerçekten başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Siirt'ten gelen bir Amedspor'lu arkadaşımızla röportaj yapıyoruz. Sağ olsun bizi buldu. Evet, şampiyonluk maçı gibi görüyorsunuz artık bunu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yıllardır Amedspor alt liglerde açıkçası, yani gördük burada bu şehir, bu taraftar burayı fazlasıyla Süper Lig'i hak ediyor, birinci Ligi hak ediyor. Neler düşünüyorsun?
Valla Amedspor iki, on yıldır ikinci ligde kırmızı grup, bir beyaz bir kırmızı grup başımız dolandı. Fatih Karagümrük, İstanbulspor, Pendikspor, Ankara Gücü, Hatayspor, hep bunlarla maç yaptık. Hepsi çıktı, bir biz kaldık. on yıldır yani ikinci ligi çok takip ediyorum. İnşallah bugün son son ikinci lig maçımız olacak Allah'ın izniyle. O şekil yani bizler inandık. Süper Lig'de olmayan taraftar burada var. Siirt'te gelirseniz bir büryanımı yersiniz.
Valla Kastamonu maçı sonrası e, şehirde bir bütünleşme havası oldu. İnsanlar şampiyonluğa kenetlendi. Ayrı bir atmosfer var. E, yarım saatten beridir aşağıki kavşaktan hiçbir şekilde trafik akmıyor. İnsanlar coşkulu akın akın İstanbul'dan, İzmir'den, yurt dışından gelenler var. Bu maçı kazanıp şampiyonluğu büyük oranda garantileriz. Ben hemen maçında da mutlu bir şekilde kupayı kaldırıp birinciliğe yükseliriz.
Biz Bingöl'den geldik. Desteğimiz yani sürekli Amed'le birlikte. Biz e, bölge olarak sürekli Amed'i destekliyoruz. Bingöl'den işte kilometreler ötesinden Amed'e destek vermek için geldik. Atmosfer çok güzel. İnşallah şampiyon olacağız. İnşallah Süper Lig'de göreceğiz takımımızı.
Abi bu şampiyonluğu on yıldır beklemişiz. on yıldır Ee, yağmurda, çamurda, bütün mücadelede, Şilbe stadında olsun, beş bin kişilik statta olsun, otuz üç bin kişilik statta olsun. on yıldır bu maçı bekliyoruz. on yıldır bu şampiyonluğu bekliyoruz. Bütün halk kenetlenmiş, bir Nevroz havası var, bir aksiyon havası var. Bütün herkes kenetlenmiş durumda. Halk olsun, takım olsun, başkan olsun. Herkes kenetlenmiş ve bu şampiyonluk bugün kesin ilan edilecek. Başka çözümü yok.
Transfer merkezi.
Ben e, dokuz yaşımdan beri daha Diyar Amedspor, Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor'ken Şilbe'de oynuyordu. Ben o zamanın taraftarıyım. Ben fanatik bir taraftarım. Amedspor'un duygusu yaşanılmaz. Görüyorsunuz, Diyarbakır'dasınız, İstanbul'dan buraya gelmişsiniz. Atmosferi de görüyorsunuz. Yani şöyle demek istiyorum. Amedspor gerçekten de Türkiye'nin değil dünyanın göz bebeği olmuş bir takımdır. Buradan on bir yıllık hasretimizle, on bir yıllık birinci lige çıkma şansımızla biz on bir yıldır birinci lige çıkmaya çalışıyoruz. Maalesef ki olmadı ama bu, bu yıl iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında inşallah Amedspor şampiyonu oldu ve size de Diyarbakır'a geldiğinizden ötürü çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizin de başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
O sene bu sene şampiyon Amed. Şampiyon takımlar selamlar.
Hoş bulduk. Alalım görüşürüz.
Selam olsun atletlere.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olsun. Bize yasak biz de hocalara geliyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Hoş bulduk hocam. Başarılar. Aleykümselam hocam, başarılar. Aleykümselam abi, başarılar.
Ondan sonra P T T'ye.
Transfer Merkezi T V'nin sıkı takipçilerinden Veysi ile denk geldik.
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ee, olsun, böylesi de hayırlıymış. Sonuçta ilk devrenin sonunda altı puan yedi puan geriden gelip altı puan öne geçen bir takımımız vardı. Dolu düzgün bir takımımız vardı. Yani olabilir, böyle yol kazaları olabiliyor. Hala bile büyük avantaj sahibiyiz. Hani Soma'yı vurup yine şampiyon olacağız inşallah. E, böylesi de hayırlıymış diyelim. Olabilir, böyle yol kazaları olabiliyor. Her takım başına gelebiliyor. E, ya dediğiniz gibi stat yüz binlik olsa dolacaktı. Sadece insan e, yani bu kadar hazırlığa üzülüyor. Dışarıdan gelen onca taraftara üzülüyor. Ama olsun ya, yine inşallah yolun sonunda şampiyondan taraf biz olacağız. Biz takımımıza inanıyoruz, güveniyoruz.
Maç bitti. Amedspor evinde Iğdır Futbol Kulübü'ne iki sıfır mağlup oldu ve şampiyonluk şansını son iki haftaya taşıdı. Karaman'da da Kastamonuspor'un üç sıfırlık galibiyeti var. Puan farkı üçe indi.
Evet.
Diyarbakır'da güzel bir iki gün geçirdik. Maça da gittik ama maçtan sonra taraftarlar tabii biraz daha e, buruk ayrıldılar.
Hı hı.
Şimdi Soma deplasmanına gidecek Amedspor.
Doğru.
İhtimalleri oraya taşıdı. Kastamonuspor üç puana indirdi. Neler söylersin?
Ya şimdi sevgili Ahmet, zaten maç önü muazzam bir atmosfer vardı. Tüm şehir inanmış. Dışarıda on binlerce kişi kaldı. Dev ekran de demiyorum. Stadyumun orada on binlerce kişi kaldı. Yani belki e, hani böyle giriş yapılmadı ve içeride belki haddinden fazla insan vardı. kırk bin kişi olabilir, belki de daha fazla. Ama sonuç olarak oyuna baktığımızda Amedspor'un e, bugün e, maça konsantrasyon konusunda ben sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Konsantre olamadığını düşünüyorum. Maça gerçekten mental olarak hazır olan işte birkaç oyuncu gözüme çarptı. Mesela Veli, stoper Veli, işte Oktay Aydın, Ee, yine hani Onur bence kötü değildi. Forvet e, Berk İsmail gerçekten elinden geleni yaptı. Ama baktığımızda şöyle de bir pürüz var. Yani bazı değişiklikler, ondan sonra Serdar Bozkurt'un, Iğdır Futbol Kulübü Teknik Direktörü Serdar Bozkurt'un gerçekten bu takımda çalışmasından dolayı ben çok iyi çok iyi analiz ettiğini düşünüyorum.
Biliyordu takımı değil mi?
Zaten bunun detaylarını da detaylandırırız. Yani baktığımızda hani tabii ki dört üç bir iki gibi oynadı ilk yarı, ikinci yarı dört beş bir gibi oynadı.
Maç sonu programımızda konuşacağız zaten.
Çok farklı noktalar var.
Geriden oyun kurmasına engel oldu Amedspor'un.
Tabii kesinlikle yani baktığımızda e, topa sahipken pas yaptı. Ki hep biz bu programımızda değindiğimiz şeydi. Yani Amedspor'a karşı pas yaptığında Amedspor'un evet pas yaptığında ve tempo yaptığında aslında onların orta saha gardını düşürürsün diye Iğdır Futbol Kulübü bugün bunu uyguladı ve Amedspor açıkçası hani e, bir iki tane orta dışında, yani Berk İsmail'in iki kafa, bir tane direkten dönen, bir tane de e, yandan out'a giden pozisyon dışında pozisyona giremedi.
Tempo yaptığında pozisyonu yoktu, doğru.
Yani hatta Amedspor'un neredeyse biraz net bir yorum olacak ama bu sezon oynadığı en kötü futbol nitelendirebiliriz.
Iğdır'a gelelim. Iğdır'ın da kesinlikle öyle.
Iğdır Futbol Kulübü'nün en iyi futboludur. Yani bunu net olarak söyleyebilirim. Amedspor mağlup oldu. Tabii e, yani beklenti yüksek olunca e, biraz Amedspor camiası için can sıkıcı oldu.
Hayal kırıklığı da var.
Ama tabii ki hani e, sonuç
Maç sonunda konuşalım istiyorum. Mesela maçtan önce e, biletler acaba yetmez, yetmedi zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, tribünler tıklım tıklım dolu olmasına rağmen dışarıda taraftarlar kaldı.
Hı hı. Doğru.
Zaten de bekleniyordu bu. Herkeste bir telaş vardı. Biz maç önünde birçok röportaj yaptık, izlediniz ama e, birçok taraftar da röportaj vermekten kaçındı. Bir an önce yetişeceğim dedi.
Evet.
İçeriye girmem lazım dedi. İçeride inanılmaz bir atmosfer.
Hı hı.
Yani Diyarbakır şehri kesinlikle birinci lige hazır bence. Sen, senin fikrini sorayım.
Yani Süper Lig'e de hazır. Net söyleyeyim.
Hani bugün kaybedildi ama taraftarın çoğu da e, sağlık olsun dedi Hüseyin. Bu da çok ilginç.
Taraftarın münferit şeyler tabii ki, mesela Çekler oyundan çıkarken bir ıslıklama olayı gerçekleşti. Çekler bugün gerçekten kötüydü. Ama Çekler sonuçta bu takımın buralara gelmesinde önemli pay sahiplerinden birisi, gerçekçi olmak gerekirse.
Getiren oyunculardan bir tanesi.
Ama genel anlamda maç sonu baktığımızda taraftarın takıma sahip çıkması, hani iki hafta var sıkıntı yok, öndeyiz, avantaj bizde anlamında oyunculara sahip çıkması bence önemli. Ee, tabii ki Amedspor'un da bu e, rehavetten çıkması için bence birebir oldu.
Güzel bir örnek yani.
Yani bu, bu belki de Amedspor için Amedspor için daha hayırlı olur.
Evet, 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 evet. Bir uyarı oldu diyebilir miyiz?
Ben şu anda bile açık konuşayım. yüzde yetmiş beş yüzde seksen oranında Amedspor'u avantajlı görüyorum şampiyonluk konusunda. Ee, yani hala çok en yakın onlar, hala çok yakın onlar ama sakin kalmaları gerekiyor biraz ve e, kendi oyunlarını oynamaları gerekiyor. Mesela Soma maçında daha ben daha net bir galibiyet bekleyebilirim bundan.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Onu net olarak söyleyeyim. Ama bugün gerçekten çok kötü, çok verimsiz bir Amedspor vardı. Onu söyleyebilirim.
Şampiyonluk şansı çok yüksekti. E, yüksekten az yükseğe düştü diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Öyle bir cümle kurabiliriz.
Aynen.
Evet, bizim Diyarbakır'dan aktaracaklarımız bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.